Oo ustam iyi döşemişsin. Ne iş yapıyorsun?
Şu buat gelen yerlere köpük koyuyorum takoz yerine. Eskiden tahta takozlar vardı. Şimdi biz köpükten yapıyoruz. İş bittikten sonra orayı tıklaması daha kolay oluyor. Bitti elhamdülillah. Bura 1+1 2+1 daire. 10 daire olacak. Şaltımızdan. Bütün full attık her şey eksiksiz. Aşağıda fazla iş yapmayacak. Sadece duvardan prizleri öreceğiz. Duvardan priz sortilerini tamam.